Sabaha karşı mağazaya geldiler. Kapıyı zorlayarak içeri girip ATV tipi arazi aracını çaldıktan sonra kayıplara karıştılar. O anlar saniye saniye kameralara yansıdı. Hırsızlık olayının yaşandığı yer Kütahya'nın Domaniç ilçesi. Bursa Caddesi'nde kapının açık olduğunu gören komşularının haber vermesi üzerine iş yeri sahibi Muharrem Tunç polise ihbarda bulundu. Tunç doğum gününde yaşadığı bu olaydan dolayı büyük üzüntü yaşadığını söyledi.
Dükkana girilmiş. Ortalık karma karışık. O iki ofisimi de karıştırmışlar. Küçük ATV'yi çalıştırmaya uğraşmışlar, çalıştıramamışlar. Onda emniyet şarteli vardır. O emniyet şarteli kapalı olduğu için çalıştıramamışlar. Büyük olanı da çalıştıramamışlar ama iterek dışarı çıkarmışlar. Benim de 7.6.1949 doğum tarihimdir. Doğum tarihimde de zehir oldu. Böyle bir şey yaşadım.
İş yerinin güvenlik kamerasınca da görüntülenen hırsızların yakalanması için başlatılan çalışma sürüyor.